Sözcü yazarı Murat Muratoğlu bugünkü köşesinde Katar'da başlatılan yolsuzluk soruşturmasını yazdı. Muratoğlu, Katar Başsavcısı Maliye Bakanı Ali Şeref El Amadi'nin soruşturmanın bir parçası olarak tutuklanmasını emretti. Zimmete para geçirme ve yetkinin kötüye kullanılması gerekçesiyle. Bildiğin kabile devleti ve bizim fersah fersah önümüzde olan adaleti. İnsan çok üzülüyor be görünce ülkenin geldiği yeri ifadelerini kullandı. Murat Muratoğlu, bırakın şimdi Merkez Bankası'nı dövizi faizi, Katar'a imreneceğim hiç aklıma gelmezdi. Ne hale gelmişsek mutlak monarşiyle yönetilen Katar'ın adaletine gıpta ediyorum. Katar Başsavcısı, Maliye Bakanı Ali Şeref El Amadi'nin soruşturmanın bir parçası olarak tutuklanmasını emretti. Zimmete para geçirme ve yetkinin kötüye kullanılması gerekçesiyle. Bildiğin kabile devleti ve bizim fersah fersah önümüzde olan adaleti. İnsan çok üzülüyor ve görünce ülkenin geldiği yeri. Bizde benzer olay Ticaret Bakanlığı'nda iki hafta önce gündeme geldi. Çarşaf çarşaf belgelerle görevi kötüye kullandığı ve yüklü menfaat elde ettiği iddialar arasındaydı. Soruşturma bile açılmadı. Teşekkür edilip görevden alındı. Reza Zarrab'ın dönemin bakanları Zafer Çağlayan, Egemen Bağış ve Muammer Güler'e rüşvet dağıttığı ortaya çıktı. Meclis bu rüşvetin araştırılmasını A K P'nin oylarıyla reddetti. Bize göre o rüşvet değildi. İyi de para nereye ve kime gitti? Reza Zarrab Amerika'da bizzat isim vererek tek tek anlattı. Şema çizdi. Para akışını gösterdi. Araştırma önergesi tekrar A K P oylarıyla reddedildi. Sahi meclis bugüne kadar hangi yolsuzluğu araştırmayı kabul etti? Üstüne kuryesi Türkiye'de sekiz yüz milyon dolar rüşvet dağıttıklarını açıkladı. Şaşırdık mı? Türkiye'de en büyük rezaletin raf ömrü taş çatlasa bir aydır. Sonrasında unutulur, alışılır, eskimeye yüz tutar ve kapanır. Hatta suçu ortaya çıkaran suçlanır. Bunları bilmeyen var mı? Yok. Esas Katar Maliye Bakanı bizimkilerle işi pişirmişse çok acayip olmaz mı? Sonuçta ülke ekonomisi bir anlamda Katar'ın paralarıyla dönüyor. Merkez Bankası rezervlerinde swap'la yani Türk lirası, Katar riyali değiş tokuş işlem miktarı on beş milyar dolar. Bir kızdırırsak swap yapmazlarsa maazallah ekonomi takla atar. Paraları ne işe yarıyor derseniz makyajlamaya. Muhtemelen yatıyordur kasada paşa paşa. Bizim Katar riyaliyle borcumuz mu var ya da Katar riyali dünyada rağbet gören bir para birimi mi? Hiçbiri. Sadece güzel görünecek bizim Merkez Bankası rezervleri. Yine de emin olamıyor insan. Sıkışınca yüz yirmi sekiz milyar doları satan Katar parası falan tanımaz. Çek gibi kırdırır piyasada. Onu da hallederler ortamını bulunca. Katar'ın Türk lirasına ihtiyacı var mı? Yok. O zaman esas soru biz Katar'a ne veriyoruz olmalı. Kanal İstanbul'dan başlayıp Karadeniz yaylalarına kadar saysan yine bitmez. Zira milyarlarca dolarlık tank palet fabrikasını bedavaya verdik. İçimizdeki Katar aşkı bir başka. En güzeli Katarlılara seçme ve seçilme hakkı verelim.
Bu işi huzur içinde çözelim diyeceğim ama adaleti bu halde olan ülkenin vatandaşı olmak isterler mi acaba dedi.